Sonun Bacakları-Makbule Aras Eivazi, Yapı Kredi Yayınları. İnsan neyi kaybedeceğini, nasıl kaybedeceğini bilir mi? Belki de bunun bir önemi yok. Asıl mesele şu ki insan hiç yalnız kaybetmiyordu ve bunu çok geç anlıyordu. İki kişilik bir yükü tek başına sırtlanmanın mümkün olmadığını da. İnsan ne çok şeyi sonradan anlıyordu ve belki de bu çok daha iyiydi. Her şeyi anlaya anlaya yaşamak mümkün değildir belki de. Anlamak bazı duyguları yok ediyordu. Makbule Aras Eivazi'nin 18 öyküden oluşan ilk öykü kitabı Sonun Bacakları, gündelik yaşamın serin öğlen uykularının yön değiştiren rüzgarların tekinsiz ikliminde geziniyor. Gizlenmiş kederlerle, sokakta, evde, balkonda kalan izlerle, her şeyi hakkı olanlarla değil de hakkına ancak bir oyalı tülbent düşenlerle buluşturuyor okurlarını. Makbule Aras Eivazi, bir başka bakış, bir fısıltı daha var diyor ve onun diliyle kuruyor öykülerini. Ateşten Yaşamlar, Ergin Doğru, DAM Yayınları. Heval Ali, senin açından bu yeni başlangıcın anlam ve değer kazanması aynı zamanda hakikatine yapacağın yolculukla orantılıdır. Zor koşullarda, imkansızlıklarda var olma, hakikati açığa çıkarma ve kendi hakikatimizden geleceği kurmaya çalışıyoruz. Bilge diyor ki, imkanlara baksaydık hiç başlamamış olacaktık. Biz birkaç doğru söz ve iyi duygularla yola çıktık. Sözün gücü, inanmanın başarısı bizi bugünlere getirdi. Eskiyle kıyaslanmayacak güce ulaştık ama hala adaleti hakim kılmaya çalışıyoruz. Hakikati hakim kılmaya çalışıyoruz. Hakikat gerçekliğinde rolümüzü doğru oynarsak kazanan hepimiz oluruz. Elazığ cezaevinde bulunan Ergin Doğru, Ateşten Yaşamlar adlı romanında üniversite gençliğinin siyasal yaşamla buluşmasını, sistemin aile üzerinden gençliğe aktardığı verili hayatla olan çelişkisini, bu çelişkiler üzerinden açığa çıkan hakikat arayışını ve hakikat yolunda direnen, ihanet zayıflığına düşen, aşkla mücadele arasında tercih yapmak zorunda kalan hayatları anlatıyor. Herkes istediği gibi yaşasın. Büşra Cebeci, Nevşin Mengü. İletişim Yayınları. Bir zamanlar Türkiye'nin en yakıcı sorunlarından biri olan başörtüsü meselesi artık geride kalmış gibi gözükse de başka bir düzlemde yine ciddi bir sorun olarak varlığını sürdürüyor.
Başörtüsünü çıkarmak isteyip ailenin ve çevrenin baskısı nedeniyle bu kararını hayata geçiremeyen, şiddet gören, psikolojileri bozulan kadınlar Büşra Cebeci'ye anlattıkları hikayelerinde içinde bulundukları açmazlardan, yaşadıkları zorluklardan söz ediyorlar. Başörtüsü takmanın zorunluluk olduğu İran'daki durumu çeşitli yönleriyle ele alan, İranlı kadınların yaşadıklarına dair örnekler sunan Nevşin Mengü ise kadınlara yönelik baskılara ve bunlara karşı gelişen direnişe dair bir panorama sunuyor. Herkes istediği gibi yaşasın, kadınların bireyselleşmesinin önüne konan engelleri, bunları aşmak için verilen mücadeleleri, Türkiye'de ya da İran'da yaşamaları fark etmeksizin kendi kararlarını almak isteyen kadınların yaşadıkları zorlukları çarpıcı biçimde ortaya koyuyor. Empedokles'in Pabucu. Empedokles, Arya Yayıncılık. Toprağımızla toprağı görüyoruz ve suyumuzla suyu, havayla Tanrı'yı, havayı, ateşle yok edici ateşi, sevgiyi de sevgiyle, somurtkan nefretle de nefreti. Empedokles fizikçi, biyolog, hekim, hatip, mucizeler gösteren ve insanları arındıran rahip olarak Güney İtalya kentlerinde ün salmıştır. Empedokles'in ölümü de efsaneleştirilmiştir. Efsaneye göre Empedokles zamanla halkın ona karşı olan ilgisinin azaldığını fark edince dostlarını yanına alarak Etna Dağı'nın eteklerinde gezintiye çıkar. Kimseye fark ettirmeden dostlarının yanından ayrılır ve sandaletlerini dağın görünen bir yerine bırakarak kendini Etna'nın lavlarının içine atar. Bir süre sonra onun yokluğunu fark eden dostları onu aramaya başlarlar. Sandaletlerini Etna'nın ağzının kenarında gördüklerinde Empedokles'in yanardağın içine düştüğünü veya atladığını anlarlar. Empedokles'in Pabucu, M.Ö. 494-434 yılları arasında Yunan kolonisi olan Agrigentum kentinin yurttaşı olarak yaşamış Empedokles'in dünyası ve felsefesine metinlerle bir yolculuk kitabı.